Merhabalar, dokuz Mart iki bin yirmi iki Ay, Mars ve Venüs ile üçgen açı yapıyor. Her zamankinden daha fazla güven ve cesaret duyabileceğiniz, kapasitenizde var olan özellikleri rahatlıkla ortaya koyabileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Sizin gayretiniz olmasa bile yapmak istediğiniz şeyler adeta kendiliğinden oluverecektir bugün. E, grup liderliği yapmak için çok uygun bir zaman. Neyin nasıl, ne, ne zaman yapılması gerektiğini çok iyi saptayabilirsiniz. Kendi kaynaklarınızla e, dış kaynakları e, birleştirerek başarılı şeylere imza atabilirsiniz. Hemen fiile geçmeye hazır bir telaş içinde hissedebilirsiniz. Kendinizi konuşla, konuşmalarınızda e, harekete e, geçirebilecek tarzda konuşmalar olacaktır. E, bu transitte bir proje başlatabilirsiniz. Ancak bu etkinin sadece birkaç günlük olduğunu unutmayın. Ee, uzun e, bir çalışma başlatacaksanız e, buna dikkat e, etmenizde fayda var. Yani bunu dikkate alın, bu etki geçtikten sonra bunu hala yapmak istiyor musunuz? Devam ettirebilecek misiniz? E, bunu bir gözden geçirin derim. Çevrenizdeki kişilerle birlikte e, güzel zaman geçirebileceğiniz e, zamanlar, e, ufacık şeylerden bile mutlu olabilirsiniz. Aşk ilişkiler için güzel bir gün, e, kolaylıkla oluşan duygu akışı güzel bir gün geçirmenizde size yardımcı olacaktır. E, evliyseniz annelik duygularınız artacaktır. E, yeni bir çocuk <laughs> isteyebilirsiniz. Çocuğunuz varsa üzerine fazlaca düşebilirsiniz. Güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.